Neler var. Yani şöyle bir şey var ama şöyle hayal ettiği türden yani bir hayat dört vakitte çıktı. Yani şöyle 4 hafta, 4 ay hayal ettiği bir şeye girecek, yani aşk hayatına girecek. Yani böyle çiğnenmediği, çiğnenmediği yani değerinin karşılığını alacağı böyle bir aşk hayatına giriyor da 4 hafta, 4 ay gibi bir zaman.
Oo.
Yani o 4 yıl da olabilir. Belki yaşı küçük.
4 asırdır abi. 4 asır olabiliyor mu?
4 yıl da olabilir. Bak, yıl olabilir. Asır olmaz. 4 yıl olabilir. Hani o da şeyden hani evlilik yani mesela hani şey de çıktı. Evlilik yaşı da çıktı mesela 4 sene sonra hayal ettiği bir evlilik diyelim o zaman. Akıllanması için. Çünkü şöyle bir şey var. Herkesi kendi gibi sanıyor.
22.
Herkesi gibi kendi gibi sanıyor.
Evet.
O yüzden bir kaybetmiş yani. Kaybetmeye devam edecek gibi görünüyor. Akıllanmıyor çünkü.
Salak.
Akıllanmıyor yani bir şekilde. Bak hala iletişime giriyor. Herkesi kendi gibi sanıyor ama kaybediyor bir şekilde. Hep çiğneniyor. Ama dediğim gibi dört vakit yani 4 hafta, 4 ay, 4 yıl hani istediği türden böyle bir şeye geçecek. Hani aşk hayatına geçecek.
Bak.
O da şeyden evlilik olursa anca.
Evet.
Anca o şekilde.
Evlilik yani.
4 asır.
Falınız ballansın diyorum. Valla şeref verdiniz yayınıma.
Ne demek? Başka
Teşekkürler abi. Çok sağ ol.
bir şey yapabiliyor mu abi?
Bir şey diyeceğim. Bir daha istek atmışsın da Cellat 36 sen miydin o? Ben sen değilsin diye kabul etmedim. Kusura bakma.
Hatırlamıyorum. Vallahi hatırlamıyorum. Başka bir şeyler yapabiliyor mu abi?
Yok başka bir şeyler öyle şey şeytan işler yok. Rahmani bizimki.
Ha, Rahmani.
Öyle şeytan işler.
Başka Rahmani.
<laughs> Ya şey var, kahve falımız var.
Ha, bunlar Rahmani olarak.
Tarotla kahve falımız. Ya aslında kahve falı da o kadar değil de tarot da hani biraz rahmani. Kimileri su falı bakıyor, kimileri işte bilmem ne yapıyor. Onlar biraz karışık kuruşuk işler.
Anladım abi. Süper.
Bak burada ne yazıyor?
Ücretsiz tarot. Takip.
Yok, en altta. En altta, en altta.
Acı şekte tekila şekte te.
Ha?
Acı çekme, acı çekme, tarot çek.
He, acı çekme tarot çek yazıyor. Ben gidiyorum ne yazıyor?
<laughs> Aynen aynen. Acı çekmeyin, tarot çekin yani.
Anladım. Arkadaşlar şarja taktım telefonumu şu an.
Şimdi bak
Sakin olursanız.
şu an burada şu an burada 20 kişi var. Yani 20'si de aşk acısı çekiyor.
Ben evliliğe duyunca bir elimi yüzümü yıkamaya gidiyorum.
Hadi. Hadi.
Bir kötü oldum.
Hadi kendine gel bir.
Abi teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim katıldığın için.
Bizim kız küstü gitti. Hayata küstü.
Ya o şey yani huy edinmiş böyle büyük bir ihtimal hani biraz böyle içinde içinde yaşıyor.
Evet evet. Oku edinmiş. O çok çok herkese inanıyor. Ben kızıyorum ona sürekli.
Evet evet.
Kafasına vura vura anlatıyorum.
Aynen yani onu diyorum yani bir şekilde akıllanması gerekiyor ama akıllanmıyor. Yaşadıklarına akıllanması gerekiyor.
Yo hiç sorun yok. Ben onu akıllandırırım.
<laughs> Vallahi katıldığın için
Bizim kız 36. O yüzden böyle hırçın.
katıldığın için teşekkür ettim. Gerçekten şeref verdin.
Ne demek? Ben de teşekkür ediyorum.
Sağ olasın.
Bize ücretsiz tarot falı baktığınız için.
Her zaman her zaman ne zaman görürsen iste yola.
Cidden
Ben diyorum ya hani bir şaşırdım yani gerçekten.
çok güzeldi.
O yüzden
Tabii.
kolay kolay yani fal yayınlarına tam başkan yaparsın da sen de Allah'a emanet ol.
Kendinize çok iyi bakın.
Kendine iyi bak.
Sen de abim. Hadi görüşmek üzere.
Hoşça kal.
Allah Allah. Ben baktırmak istemiyorum tarotuma marotuma. Hiçbir şey. Vallahi istemiyorum. Kız küstü gitti. Kız da küstürdünüz. Bu ne tövbe tövbe neler geliyor. Ebocuğum teşekkür ediyorum.
Merhaba.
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 Nasılsın?
Oha. Bu cellat bildiğimiz cellat değil mi?
Teşekkür ederim.
<laughs> Evet.
Fake profil falan değil herhalde.
Hayır.
Kıvırcık hemşire.
Merhaba. Eşim çok fazla TikTok şey kullanmıyor.
Merhaba.
O yüzden <laughs> şu an ben zaten çok şaşırdım.
Hayır, cellatı biliyorum ben.
Yani seni biliyor da yani.
Değil mi?
Ben de o yüzden onu çok şaşırdım.
Çok teşekkür ederim. Valla ben de uzun zamandır açmıyordum. Bugün açtım. O da şansınıza denk geldi.
Hı hı.
Yok artık.
<laughs> Ben de şu an çok şaşırdım.
Oha, biz çok şaşırdık
Allah'ım.
İnanamadım yani.
ya. Çok heyecanlandık.
Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz. Öyle işte sohbet muhabbet ediyorduk yani. Öyle.
Süper.
Sen nasılsın?
Aynen.
Ben de iyiyim. Uzun zamandır yayın açmıyordum. Bugün bir açayım dedim.
İyi yapmışsın.
Öyle denk geldi.
<laughs> İyi yapmışsın.
Siz evli misiniz?
Evliyiz biz, evet.
Biz evliyiz.
8 aydır evliyiz.
Evet.
Aa daha yepyeni.
Aynen.
Evet.
Nasıl biz?
Güzel bir his.
Güzel. Yani sevdiğinle evliysen gayet güzel yani.
Yani biz evet 5 senedir yani sevgiliydik zaten.
Değil mi?
Tabii.
Öyle sonunda yaşa yapabildik yani.
Kaç sene?
5.
5 yıldır tanışıyoruz.
O 5 senedir sevgiliydiniz ve yeni mi evlendiniz?
Evet.
Dördüncü yılımızda evlendik.
<laughs> 4,5.
Aynen.
Bu süper.
Evet işte o yüzden hani birazcık daha böyle kıymet biliyoruz diye düşünüyoruz yani hani.
Aynen.
Biraz böyle zor oldu hani ayrı falan kaldık.
Sınıf arkadaşıydık.
Farklı illerdeydik.
Oo sınıf arkadaşıydınız bir de.
Üniversitede.
Evet üniversitede aynı sınıftaydık. Hatta biz kankaydık yani yakın arkadaştık.
Bir 4-5 ay falan bir kankalaştık.
Hani bayağı böyle canım kankam canım kankam falan öyleydik yani.
<laughs> Bana kanka diyordu.
Öyle ben canım kankam
Kanka
<laughs>
canım kankam diye falan seviyordum yani.
tabii.
<laughs> Öyle oldu.
Hı. Kankalık.
Kanka valla süper. Bence çok iyi.
<laughs> O yüzden biraz
Sizce evlilik aşkı öldürüyor mu?
yani öyle bence gerçekten ama seviyorsanız karşınızdaki insanı her şeyiyle ve saygılı biriyseniz işte biraz ince düşünen bir insansınız bence değil.
Aynen.
Ama tabii ki de bazı şeyler sevgililikteki gibi kalmıyor. Çünkü sevgiliyken özellikle de çok görüşemeyen biriyseniz mesela tabii ki de sizi beklemiyor mesela atıyorum bir yerlerde ya da otogarlarda buluşmuyorsunuz işte hani tabii ki de o bazı şeyler değişiyor.
Tabii.
Ama sevgi gerçekse baki kalıyor ya.
Yani öldürmüyor kısacası bizce.
Bizce evet.
<laughs>
Süper.
<laughs>
Öyle ya.
Vallahi çok mutlu oldum böyle şeyler duyunca.
Biz de çok
Biz de mutlu
Hiç bilmediğim şeyler.
mutlu olduk.
Hiç evlenmedim ya o yüzden.
olduk.
Merak ediyorum.
E tabii canım. Yani sen daha gençsin.
Aynen. Biz daha yaşlıyızdır. <laughs> Yaşlıyız aynen.
Yaşlıyız. <laughs>
Sizce ben kaç yaşındayımdır?
Vallahi ben bilmiyorum. Ben hani çok TikTok'ta şey değilim.
Ya
Eşim
Yani tip olarak tip.
bence
tip olarak küçüksün canım. Aynen. Aynen.
19-20 falan.
20 falan 21 hani maksimum.
21 maksimum bence.
Aynen.
İyi, çok iyi. Tam böyle yaşlarımı söyleriz. Süper.
<laughs>
Süper. Adam ünlü
Evet.
Çok heyecan.
ya.
Ben niye bu kadar heyecanlıyım?
<laughs> Adam cellat.
TikTok'ta neler yapıyorsunuz peki?
Sen söyle istersen önce.
Ne, ben soruyu duymadım kendi sesimden.
Bir günde neler yapıyorsunuz dedin değil mi?
TikTok'ta.
Ha TikTok'ta. Ya aslında bu hesabı ben kullanıyorum. Yani hani ikimiz içerik üretmiyoruz yani.
Eşimin hesabı.
Ben kendi halimde işte bazen makyaj, bazen işte öyle kendi dans gibi bir şeyler kendi kendime yapıyorum.
Kombin, dans.
Büyük beden kombi falan filan yani.
Arada bir beraber çekmeye çalışıyoruz.
Genel olarak linç yiyorum <laughs> insanlardan.
Aynen.
He.
Şişko olduğum için genel olarak hakaret alıyorum. Ama öyle yani.
Ben de çok linç yiyorum.
Çok uğraş.
Çok ortak noktamız var. Ben de çok linç yiyorum bazen. Durduk yere.
Haklısın sen.
Aynen.
<laughs> Oluyor yani.
Hı.
Onlar hiç takılmamak gerekiyor.
Yok yok yani takılmıyoruz. Öyle işte. Ben TikTok takılıyorum. Arada eşimle video çekiyoruz. Eşim hemşire. O çalışıyor şu an. Ben çalışmıyorum.
Vay.
Hemşirelik yapmıyorum şu an. İkimiz de sınıf arkadaşı olduğumuz için.
Aynen.
Ben işte sosyal medyayla ilgileniyorum. Böyle.
Aynen.
Çok eğlenceli. Valla inşallah hiç ayrılmazsınız. Çok mutlu gözüküyorsunuz.
Amin. <laughs> Çok teşekkür ederiz.
İnşallah. Ya çok hayalimiz var. Zaten hep hayalimiz vardı. Yıllar önce de vardı. Hala hayallerimiz devam ediyor. Öyle peşinden koşmaya çalışıyoruz yani gücümüz yettiğince.
Aynen.
Aynen.
Süper. Süper. Çok eğlenceli.
Evet.
Size tanıştığıma çok mutlu oldum ve memnun oldum.
Biz de memnun olduk.
Biz de çok memnun olduk. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
İnşallah hayatta bir gün yollarımız kesişir.
İnşallah çok teşekkür ederiz.
İnşallah.
Kendinize çok iyi bakın.
Çok teşekkür ederim.
Sen de kendine çok iyi bak.
İyi yayınlar.
Biz de seni öpüyoruz. İyi
Bay bay.
Öpüyoruz.
yayınlar.
Görüşmek üzere.
Allah'a emanet.
Görüşürüz. Bay bay.
İyi yayınlar. Bay bay.
Hemşire oluyor.
Hemşir. Hemşir. O da ne şey gibi. Aa. Aa bir dakika lan, doğrusunu unuttum.
Hemşire.
Hayır hayır. Hemşeri. Hemşeri. Hemşeri oluyormuş arkadaşlar erkek. Erkek hemşireye hemşeri deniyormuş.
Hemşeri denmiyor. Hemşire.
He, ben de ciddiyim zaten. Ben de geri zekalıyım zaten. Ben de malım. Diyorum ki hemşire. İnternet kafe açık var mıdır lan bu saatte?
Vardır.
Ben oyun oynamaya gitmek istiyorum. Zor, teşekkür ediyorum hediye için.
Canım mı çekti?
Emine teşekkür ederim. Yemin ederim Cem oyun oynamak istedi ya.
Şeyden sonra değil mi? Dünden.
Ben Wolf Team oynamak istiyorum ya. Ben gideceğim, yatacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bilgisayarım da şu an başka bir evde. Şu an bir videomun kurgusu yapılıyor. O yüzden oralarda böyle bir şeyler. Aa vallah. Öyle garip şeyler. Özbir M teşekkür ederim. Fatma teşekkürler. Hediyeler için çok sağ olun arkadaşlar. Ne yaptım ben? Evet. Volkan telefonu getir. Özbir M teşekkür ederim. Kapatacağım şimdi arkadaşlar. Saat 00.30 ve benim asıl aktif kitlem bu saatlerde aktif değil yani. O yüzden başka bir şeyle alakası yok.
Bunlar
Ne lan?
çok iyiymiş yalnız.
Karanlık bir gece yol yok. Karanlık bir gece yol görünüyor. Yürüyorum dikenlerin üstünde yaralayan, üstünde yaralayan üstünde.
Abi Aa,
Ne lan? Ben açacağım oğlum, sen niye açıyorsun?
açmadım ya. Ucundan baktım.
Çılgın sözlerle kandırdım, sonunda güzel gözlümü oyunlarla kandırdım.
Ha, ha, 1 Aralık diye gün mü olur şarkı şey günü? Çok komik. Al sana leoparlı eşofmanım al. Al bak.
Ne alaka lan?
Altta yazmışlar ki oha sen böyle bir şey yaptın, ne yaptın istiyorsan. Oz 1M teşekkür ederim unicorn için. Çok sağ ol. Çok komik ya, çok güldüm. Bu arada hediyelerin devamını açayım ve yayını kapatacağım zaten az sonra. Şöyle bir göstereyim. Şöyle bir canım. Şöyle bir canım burada. Özbirem teşekkür ederim. Çok severim. Çok severim. Özlem teşekkür ederim ikinci paraya vurduğun için. Bakın bu da ben. Başka ne var? Aa bu ne lan? Özbirem teşekkür ederim. TikTok Universe hediyeyi gönderdi. Ben de bu hediyeleri istiyorum. Özbirem teşekkür ederim. TikTok Universe hediyesi ne? Ben de onları isterim. Emine teşekkür ederim. Ben de onları istiyorum. Şaş kedi nerede? Kapattım onu. Allah'ını Allah'ını. Ben de istiyorum ondan. Şunda bu var. İçine böyle bir şey çıktı.
Aa şey var.
Özgür ÖDC senin hakkında merak ettiklerimiz diye bir şey yazmış. Ne iş yapıyorsun? Küçükken en kötü olayın neydi? Ne zaman askere gideceksin? Buluşma yap artık. Neden sana ulaşamıyoruz? 6 milyon videosu ne zaman geliyor? Ne zaman şarkı çıkartacaksın? Geleceğe dair planların nelerdir? Ünlü olmadan önce geleceğe yönelik hayalin neydi? Bunların hepsini yarınki yayında cevaplarını alırsınız arkadaşlar. Yarınki yayında bunları öğreneceğiz. Alev çok teşekkür ederim. Nickname'in de çok havalı. Bakayım. Evet, sen de çok havalısın. Havalı şeyler bunlar. Şurada artı işareti var ya da takip et yazıyor. Bunlara tıklarsanız isminiz ekranda kocaman mavi yazarla gözükür. Haberiniz olsun.
Şunları
Sana zemzem suyu koydum, şifa niyetine iç. Allah Allah. Şuna bak kızım bana zemzem lan zemzem.
yazan Emel miydi? Evet. Emel mi ya? Emel getirmişti.
Seni sevmek ne de güzelmiş. Bakın bana yazmış. Beni sevmek çok güzel bir şey. Bana düşmanların kadar konuş dediler. Ben de bülbüller gibi konuştum. Her akşam yayınlarındayım. 2 yıldır hiç eksik olmam yayınlarından. Vay bir tanem benim. Bu hayatta iyi ki varsın Cellom. Seni çok seviyorum bebeğim. Keşke bir yere de adını yazsaydın. Hayatımın anlamı. Bu dünyada seni melekler mi getirdi? Herkese mutluluk saçıyorsun. Oğlum ismi yok mu?
Bilmiyorum ki. Bu hepsi Emel'den geldi.
Bir şey söyleyeceğim. Cellat'ın Emeli 36. Gördüm. Gördüm canım. 2 yıldır bizdeymiş. Emel ben de seni çok seviyorum bir tanem. Emel seni çok seviyorum güzel kardeşim diye bağır.
Hemen öptüm seni kocaman. Bunu kim göndermiş?
Bilmiyorum, bunu burada yazıyor.
Bence bunları da yarın açalım.
Biliyorsun.
Bu kutuyu da yarın açalım çünkü bunu çok merak ettim. Artı bir de iki tane de soru kutusunu koyuyorum. Şöyle bırakıyorum. Yayınımız bu kadardı. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Öpüldünüz. Seviliyorsunuz. Dönüşme. Ben gidiyorum valla. Yarın erkenden spora kalkmam gerekiyor. İyi geceler öpücüklerimi alın. Evet. İyi geceler öpücükleri. Vero Yaren teşekkür ederim öpücük için. İyi geceler öpücüklerimi istiyorum. Sonra açacağım. Yaprak yaprak. Emine Nur Yılmaz. Öyle öpün öpün. Hadi gideceğim ben. Oo. Yaprak teşekkür ederim öpücük için. Evet, şu an öpülüyorum. Evet. Yaprakçığım teşekkür ederim. Ben öpülüp gideceğim arkadaşlar buradan. Leyla Afralı iyi geceler öpücük. Hasret Cellat teşekkür ederim iyi geceler öpücük için. Vallahi uyuyacağım. Vallahi yatacağım yarın spora kalkacağım. Alev takip etti. Teşekkürler. Arkadaşlar bilgisayarım da yok. Oynayamıyorum da yapacak bir şey bulamıyorum. O yüzden uyuyacağım büyük ihtimalle. Spora inip uyuyasım var ama bilemiyorum. Hepinizi kocaman seviyorum. Gelin size sarılayım, hadi gideyim yatayım. Size sarılmadan yatmayacağım. Hadi ben gidiyorum. Size sarılacağım şimdi. Süleyman teşekkür ederim. Öptüm. Kendinize iyi bakın. Şampiyonlar. Huhu.